Herkese yeni bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler bugün çok şükür daha daha iyiyiz diyebilirim. Şimdi sabah 10 ve bizim bugün yine randevumuz var. Yani biliyorsunuz dün Zeyt Mirza'nın sargılarını açmaya gittik, yani ön tarafı. Ama kolu hala sargıda, hani kötü olduğu için. Bu yüzden de bugün sadece kontrol var. Ben de şu an Akif'i bekliyorum. Tamam annem, gideceğiz. Gideceğiz Zeyt Mirza. Hastaneye gidip gelelim. Dün var ya tam 4,5 saat sıra bekledik. Yani termin veriyorlar, yani randevu, yani bir saat veriyorlar ama o saatte asla sizi almıyorlar. 4,5 saat bekledik. Ve bugün de umarım o kadar beklemeyiz. Çünkü bugün misafirim var, yarın misafirim var. Hepsi geçmiş olsuna geliyor. Bugün Akif'in amcalarının karıları, yani yengeleri geliyor. O yüzden geç gelirsem gerçekten büyük sıkıntı. Hani evde annem var ama yine de hani ben eksikleri alıp eve geleceğim. Çünkü şu an yetiştiremedik. Anneciğim durur musun? Akif hadi. Ay ömrüm Akif'i beklemekle geçiyor. Değil mi Zeyt Mirza? Hep biz hazırız. Akif. Ses seda yok. Dursun öyle ya da o kilitler. Anahtarım burada, istiyorsan kilitle. Anahtarımı anneme bırakmışım. Azat açar gider.
Ya anahtar var mı?
Var mı? Ha tamam. Tamam gidiyoruz anne.
Nereye gidiyorsun sen?
Gidiyoruz oğlum.
Selam.
Şu çöpleri de atalım da. Bay bay Zeyt. Of Akif. Akif de daha 5 dakika önce uyandı bu arada. Şimdi inşallah beklemeyiz. <laughs> Sence bekler miyiz?
Bilmiyorum ki.
Of ağlamak istiyorum. 4 saat olmasın da 2 saate de razıyım. Dur babaya çekil vereyim anneciğim.
Bırak bırak bırak.
Oğlum seni bırakmıyoruz anne, ağlama. Bak sen de geliyorsun. Sen de geliyorsun Mirzoş. Mirzoş'un ayakkabılarını da şu an giydirmedim. Arabaya bineceği için aşağıda.
Er ist fast eingeschlafen.
Yağmura yakalandık. Arabayı yine garaja bıraktık.
Bereket.
Zeyt Mirza da bu arada arabada uyuyakaldı da zaten bekleyeceğiz yani, uyuması iyi oldu bence. Şimdi yukarı çıkacağız bakalım. Hastaneye geldik.
Aynen. Arkadaşlar bugün şansımıza sadece 3-4 kişi var. Onlardan sonra bizi alırlar. Çok mutluyum. Herhalde cumartesi olduğu için. Değil mi?
Bilirsen aynen.
Bize kahvaltı yapacağız şimdi. Oğlum yatıyor.
Ufaktan bir kahvaltı.
Ufaktan evet. Peynirli ekmek. Kendime su aldım. Akif Ice aldım. <laughs> Afiyet olsun. Seninki nerede kız?
Nasıl oğlum?
Hı. Küçük adam.
Hoş gel. Gel hadi.
Evet, aradan 3 saat geçmiştir ve biz hala bekliyoruzdur.
E baba. E baba.
Bak baba kaçıyor. Sen de kaç. <laughs> Baba gitti. Emekleme emekleme Zeyt. <laughs> Kalk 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 kalk. Çık pis pis ye pis. Arkadaşlar ertesi günden sizlere sesleniyorum.
Merhaba.
Dün biliyorsunuz ki hastaneye giderken çektim. Bir daha da devamı yok. Şu an bugün pazar ve biz yine hastaneye gidiyoruz.
Bizim
Biz yine hastaneye gidiyoruz. Hiç sormayın yani. Arabaya geçince anlatırım. Vallahi hastane ikinci evimiz olmuş ya. Olamaz böyle bir şey. Gidiyoruz zaten 4-5 saat bekliyoruz 2 gündür. Şu an 3. gün arka arkaya gidişimizin. Dün niye çekemedim arkadaşlar? Dün çünkü eve geldiğimde direkt misafir geldi. Vallahi annem olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Çünkü annem ben gelmeden poğaça işte yemektir şudur budur bir şeyler hazırlamıştı. Akif'in amcaları geldi ve eşleri geldi arkadaşlar. Yani tüm günümüz dolu dolu geçti. Misafirli falan birlikte oturduk, sağ olsunlar onlar da bizi yalnız bırakmadılar bugünümüzde. Onlar vardı. Sonra kayınvalidem falan vardı. Kayınvalidem zaten gece kalktılar herhalde, değil mi? Bu arada bazı kişiler sanıyor ki bize gelmediğini kayınvalidemin.
12. B b b. B b
Ama arkadaşlar sadece kamerada gözükmüyor. Oysa ki hep bizde yani. Bunu da buradan belirteyim. Merak eden takipçilerimize. Böyle neyse hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Geç kaldık.
B.
Vallahi geç kaldık. Hadi aç kapıyı aşkım.
B.
Aynen böyle yani, bildiğiniz gibi yine hastaneye gidiyoruz biz. Yapacak bir şey yok. Neden gidiyoruz? Dün biliyorsunuz Zeyd Mirza'nın şimdi karın bölgesinde sargı yok. Sadece kolu sarılı. Ve dün normalde onu çıkaracaklardı ama sargı daha çözülmemiş ve onlar da hani sökmek istemedi. Canı acır veya işte tenine zarar verir diye daha doğrusu. O yüzden bugün tekrar şanslarını deneyecekler. Ama yani çıkar mı sargı bilmiyorum. O kadar çok sardılar ki Akif yani çözülecek gibi de değil.
Bakacağız artık, onun için gidiyoruz. İnşallah açarlar bugün sargısını. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi arabaya bindik, hastaneye gidiyoruz ama şimdi bu konuşmamdan sonra size şimdi 2 gün mü, dün mü?
Aa, şimdi?
Yok dün değil, ondan önceki gün bir paket açtım. Onu şimdi size bu videonun sonuna ekleyeceğim. Sizler de izleyin, hem saat açılışı hem de bir tatlı takipçimden bir paket geldi. Bir de onu açtım hep birlikte sizlerle yani. O yüzden siz onu izleyin. Ondan sonra da bu kapanış konuşmam olsun. Beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bugün pazar, yani saat daha erken, bilmiyorum. Sonra yeni bir vlog başlar mıyım? Ama eğer çekersem zaten onu da yarın görürsünüz. O belli değil, bakalım. Böyle o zaman size iyi seyirler. Hepinizi öptüm.
Başlayın.
Başlayın.
<laughs>
Azat benden önce heyecanlandı.
Azat sabahtan beri bekliyor, yemin ederim.
Vallahi.
Sakladım gitti buldu getirdi paket.
Azat, sen paket açmayı çok mu seviyorsun?
Aynı Akif eniştesin.
Seviyorum.
Neden seviyorsun?
Ona dizi çünkü.
Ha, onlar güzel çünkü.
Ha yani o kadar eminsin güzel şey var için.
Eminsin.
Ha.
Şimdi arkadaşlar benim bir takipçim, yani yeni tanıştığım bir arkadaş diyeyim, bana içinden geldiği için bir hediye yollamak istemiş, bir paket.
Demişsin. Şimdi kutuyu açıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Gerçekten çok kez dedim Azat.
Görüşmüyoruz daha konuşuyoruz Azat.
Gerçekten çok kez dedim hani gerek olmadığını, ama hani içinden geldiği için göndermek istedi. Hatta kendisi Fatma ismi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Size Fatma'nın kanalını bir ara tanıtmıştım yani, eğer hatırlarsanız Fatma Çetin'i. Sağ olsun o bana paketi yolladı. Şimdi birlikte sizlerle bakalım içine neler çıkacak, değil mi? <laughs>
Bakayım.
Evet.
Tamam bakalım. Dur, adres burada. Şunu şöyle yukarı çek.
Ateş burada da ateş.
Şunu aç. Açıyor musun? He. Şimdi Azat nasıl yapıyoruz biliyor musun? Teker teker
Tek tek çıkartıp gösterin bize.
Peki.
çıkartacağız. Sen çıkar, ablaya ver, tamam mı?
Tamam.
Sen çıkar bir tane bir tane Rümeysa'ya ver bakalım ne var işte.
Yavaş ama yavaş. Bir tane bir tane bak.
Kale. <laughs> Vay, kitap göndermiş.
Kalem. Kitap bak. Kuzulu bir not defteri çıktı.
Rümeysa hayatını yazsın diye.
Anne orada. Anne.
He.
Çok tatlı.
Anne orada tıpı.
Tıpık. <laughs> Tıpık mı Rümeysa gerçek o?
Evet.
Tıpık da şeye diyor.
Şeyle şu oluyor böyle patlıyor onu.
Ha, ana gerçek tıpıkmış.
Aynen bak. Tam Zeyt Mirzalı.
<laughs> Ben tıpık diyorum ya ona, onlar da alışmış tıpık diyor.
Aynen. Bu nasıl ki kapağı falan?
Herhalde şeyi de oluyor, kalem de içinde.
Başka burada ne var? Bebek.
Aa! <laughs>
<laughs>
Vay, ana Nasıl tatlıymış.
Duş şeyi. Zeyd Mirza bak. Bunlar seni bıcı bıcı yapalım mı?
Banyo yapmak için. <laughs> Azat'ın hareketi.
Ama sen daha bıcı bıcı yapamazsın. Azat'ı yıkayalım.
Sen daha Mimi iyileşirsin.
Minnoş minnoş hediyeler. Hadi çıkar.
Evet ama Mimi bakabilir annesi.
Bu ne? Bu ne?
Aa, bakayım abla baksın.
Mimi bak. Bebek var üstünde.
Aa, body krem gelmiş. Şöyle gösterelim.
Ha.
Anne netliyor mu?
Ben sana şurada gösteririm havada.
Ne?
Ha, kapalı da.
Ah, ay, bu ne böyle?
Aa, geliyor kokusu.
Baksana.
Çok güzel kokuyor.
Hadi baksana.
O neymiş?
Bakayım.
Bu ne?
Aa, Zeyd Mirza'ya dinolu şey gelmiş.
Yara bandı mı?
Hasta yara bandı.
Ha, Rümeysa bana da ver kız, bak ben de elimi kestim. Vallahi bir tane ver.
Azat, sizin bir yeriniz kanarsa bunu takalım. Bak nasıl tatlı dinozorlu.
Azat hiç kanamadan bütün yara bantları o sarıyor.
Zeyd bak dinozor.
Ver ver, benle Mimi kendi elimize yapıştırıyoruz hemen.
Başka bakayım çıkar.
Mimi hemen kullanıyoruz.
Bu ne?
Aa, Mimi.
Bu ne? Bu ne var?
Vay, çanta gelmiş.
Ruksak gelmiş Zeyd Mirza'ya.
Şimdi takamazsın Mimi, iyileşirsin.
Anneciğim bu ne çok tatlıymış.
Bak. Vay, dinolu yara bandı.
Anne, o da değişik bir şey.
Ayakları da var.
Anne, o da değişik bir şey.
Çok
Bak
Onu alsana.
tatlı.
Mimi'ye dinolu yaptım.
Aa, o da bir değişik bir şey.
İşte ben dışarı gidince bir şeylerimi koyarım.
Götür, elini göster, elini göster. Wow, Mimi çok sevdi bu yara bandını.
Bak, o da bir değişik bir şey.
Wow. Ha, değişik bir şey çikolata.
Değişik bir şey.
Değil mi Azat?
Aa.
O ne? Ay, bu ne?
Aa, Zeyd Mirza'ya gelmiş.
Wow, Mimi.
Atıştırmalık. Dur abla atsın.
Maske.
Aha maskeler. Dur ters açtık galiba.
Nerede de biliyor, anam her şeyi biliyor.
Ay kutu nasıl güzelmiş değil mi?
Çocuğum
Hani gözüküyor mu?
Oy, iş, nerede?
çok güzel, evet gözüküyor.
Azat biraz bekle, önce bunu açalım.
Azat yavaş yavaş sıra sıra bekle.
Vay, ben bunu denemek istiyordum.
Allah.
Sarısını denedim, mavisi hep içimde kalıyordu biliyor musun?
Rümeysa şimdi akşam bu bütün çikolataları yer.
Onlar ne böyle?
Kız Fatma sen bana kül aldırdın.
Onlar da adı.
Rümeysa o maskelerden bir tane bana da yap bir kız, beni de güzelleştirin.
Bir sürü maske. Kız ne gerek vardı bu kadar maskeye?
Ne işe yarıyor ki
Ana.
Onlar da böyle.
onlar?
Bakın.
Böyle onlar bir değişik bir şey.
Renk renk. Tamam tamam.
Onlar da.
Anne bir sürü var. Gözüküyor mu?
Bana da yap kız.
Anne, onlar da teker.
He gözüküyor.
Avokadolu falan da var. Ay
Anne,
Ha.
bayıldım ya. Çok teşekkür ederim.
onlar da teker.
Azat biraz yavaş konuşur musun?
Zaten valla maskelerim bitmişti.
Bekle.
Anne.
Çok iyi denk geldi.
<laughs> Kadir yapıyor böyle. Bir bakayım yüzüne bir şeyler bulaştırmış gelmiş.
Ay Sara da çok seviyor böyle. Birkaç tane verebilirim Sara sana.
Ne oluyor? Ya da ne oluyor ki? Güzel mi yapıyor?
Aa, değişik değişik maskeler bak.
Ana bana da bir tane öyle komikli yap ya.
Aa, Gesicht maske. Bu şeyli. Ay ne güzel anne. Vitamin E.
Anne, o da bir şey değişik bir şey.
Shea butter.
Onun içinde teker var.
Çok güzel.
Evet o da şeker. Kutusu nasıl güzel.
Aha bir de şeker. <laughs> Evet evet yersin sonra, tamam mı?
Onu açayım.
Bak burada da helal yazıyor bu arada.
Hı hı. Evet.
Göstereyim.
Başka ne var kutuda?
<laughs> Hadi be.
Bu ne?
Ne var orada? Azat'ın heyecanı ya.
Aha süs gelmiş. Ay bu da çok güzel.
Ha,
Yok yok, anahtarlık falan bak
Singe.
O değişik bir şey bu.
öyle. Çok güzel.
O değişik bir
Bu değişik bir ağaçla değişik bir şey tadına baksın çocuk.
Sen bunu tadına bakmak istiyorsun diye öyle diyorsun değil mi? Değişik bir şey. Sanki hiç görmedin Azat.
Kaç iş görmedi. Görmedim. Ben onu severim mi?
Seversin ne bileyim.
Seversin.
Ay.
Bakalım, ben de severim.
Sen de seversin.
Evet.
O ne?
Aa, nasıl açılıyor bu Azat?
O ne?
Aa, anneciğim.
Kenardan klikini kıracaksın ki.
Ha. <gasps>
Aa,
Ama ona değişik bir şey.
Evet, bu biraz eşki olabilir.
evet değişik bir şeymiş. Teşekkür ederim de abla.
Hadi ablaya teşekkür et.
Ama eski değil.
Tamam. Teşekkür et.
Ablaya teşekkür ettin mi?
Teşekkür et. Şeker iç.
Teşekkür.
Aferin. Teşekkür et. Bir tane de Mimi.
Çok çok teşekkür ederiz canım benim. Buradan seni öpüyorum.
Annemi de istiyor yazdı.
Fatma'ya selamlarımı yolluyorum.
Yazdı mı?
Ha, istiyor musun?
Şey ver Mimi'ye de verin yazık Mimi'me niye vermiyorsunuz?
Dur, hangisini vereyim sana? Al, apfel banane al.
Dur anneanne açsın sana.
Hemen yesin benim oluşum ya. Vallahi çok teşekkür ederim.
Vay.
Hiç gerek yoktu. Düşünmen yeterdi ama çok mutlu oldum.
Bitti şön Mimi, afiyet olsun.
Bu da çok tatlı.
<laughs> Şeker.
<laughs> Dankeschön. Evet arkadaşlar, paket açılımındayken hemen bir kargom daha vardı. Bunların geleli 3 gün falan olmuştur veya daha fazla bilmiyorum ama kartonunu açtım ama kendilerini daha açmadım çünkü vakit bulamadım.
Arkadaşlar bir tane bir var. Arkadaşlar bir bir var. Arkadaşlar bir tane bir var.
Yani şimdiye nasipmiş. O da
Arkadaşlar
Beaka'nın yeni saatleri çıktı.
Adı Burker mi? Burker mi?
Markanın adı, evet, Beaka. Şimdi bu saatleri ben zaten biliyorsunuz çok seviyorum.
Evet ben saate direkt odaklanıyorum.
Ve bu firmayla da işbirliği yapıyorum zaten biliyorsunuzdur.
arkadaşlar ona bir tane bir
Hani sizlere indirim kodu veriyorum. O yüzden şimdi tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum.
arkadaşlar ona bir tane yerde var.
İndirim kodum akif.rumeysa.
Bu var.
Bütün saatlere ve indirimli olan saatlere de %20 ekstradan alabilirsiniz.
Saate bıraksan çok güzel.
Aklınızda bulunsun. Şöyle size şimdi Allah.
Peki mesela orada takılar da var mı Burker?
Var var.
Oraya da indirim geçiyor mu yoksa sadece saatlere mi?
Geçiyor. Hepsine geçiyor.
Ha.
Dur, ay açamadım.
Arkadaşlar bir tane yerde bakın.
Wow. Çok güzel anne.
Dur aşağı indir. Getir.
Dur şurasını açayım mı?
Vay güzel. Yani çok güzelmiş.
Anne
İşte ben hiç saat
Wow.
düşüyor.
Böyle büyük altın
kullanamıyorum ya.
Anne,
sarısı yoktu
Hey.
anne düşüyor.
benim. Sade altın sarısı yoktu.
Ay dikkat et.
Bir tane altın sarım var, içerisi siyah.
Bir de bu güzel büyükmüş, sevdim yani.
Aynen. Wow. Gerçekten güzel. Sen olsun.
Ben takmıyorum ki kızım.
Vallahi sen olsun.
Bakayım bir.
Al. Bir tane daha var çünkü.
İstemiyorum yan cebime koyuyorum. <laughs>
Aa anne, bunu sana vereyim mi? Bende böyle var çünkü benzeri.
Evet şöyle yakından göster.
Çok güzel.
Aa çok güzelmiş. İşte sıkılıyorum sıkılıyorum. Nasıl hoşuma gidiyor. Kadınlar saat yanına künye takıyorlar.
Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Ama <laughs> bir yara bandını da elime yapıştırdım.
Ha.
Çok güzel. O da güzel. O da altın sarısıyla silva karışık değil mi?
Aynen. Bu bende hatta bir tane benzeri var ama bu farklı.
Ha.
Bu model yeni çıktı. Ama aşırı güzeller.
Dur, nasıl açılıyor ki Rümeysa?
Şu etrafını açalım dur.
Ben kullanmayı bile bilmiyorum ki.
Bunlar bayağı bol oluyor. Onu küçültmemiz lazım. Şu iğneler falan oluyor ya.
Bir şunu mesela aç bir nasıl takacağım?
Dur getir.
Kapıya
Şöyle saatleri gösteriyor.
Kız. Ha, şuradan açılıyor da.
Ha, bir mesela bir takayım bir nasıl duruyor.
Yapışkan falan var ya.
Elimde nasıl güzel ya.
Daha her yerinde folyo var ama.
Ha, çizilmesin diye mi?
Ya.
Mesela yapıyor.
Güzel.
Aa, Rümeysa güzel oldu kız.
Tamam çevir.
<laughs>
Dur.
Ama işte takmıyorum ki sen takıyorsun.
Ay folyolardan karıştırdım şu an resmen.
Sarmışlar ki çizilmesin diye. Yapışkanlı folyo yapmışlar.
İyi takamadım da sökmemiz lazım.
Neyse bir böyle sadece denemek için zaten.
Ama şu an bol. Bunu böyle eline göre küçültmen lazım.
Aa, bak iyi oldu Rümeysa.
Hı hı.
Elim genç durdu.
Tak, niye takmıyorsun?
Diyorum elim genç durdu.
Gözüküyor mu kamerada?
<laughs> He, gösteriyorum işte.
Evet canlar, sizler de alın.
Yo, çok güzel gerçekten.
İndirim kodunu da verin. Akif.Rumeysa. Çok güzel ve kaliteli saatler.
Ama bayağı indirimli oluyor. Bakıyorum da bazen.
Aynen aynen.
Acayip indirimli oluyor kodlarla.
Bayağı düşüyorlar.
Bu da çok güzel.
Şu folyoyu bir açabilseydim. Evet o da çok güzel.
Şey deseni de şeysi de farklı.
Aynen.
Yo vallahi güzel.
Şu üstündeki şeyi atsana anne. Hı.
Ver ben açayım, ben tırnağımı.
Yo yo.
<laughs> Açtım.
Şöyle daha iyi belli olur.
Aa evet, şimdi daha camında şey vardı ya folyo.
Aynen.
Yo, güzel kızım, güle güle kullan.
Teşekkürler anneciğim. Al kullan diyoruz yani.
Ben takmıyorum ki kızım, eve götüreceğim, orada duracak öyle yazık.
Ben sana bir ara bir tane verdim sanki.
He, daha hala öyle duruyor. Geçen düğüne nişana gittim takacaktım. Bunaltı geldi bana, geri çıkardım.
Azat lambayı açıyor mu? Ha, ben seviyorum ya. Hani evde takmıyorum da dışarıda genelde.
Azat lambayı açar mısınız? Belki bir gün zayıflarsam takarım. Belki kollarım şişkoysa rahatsız.
<laughs> Ne alaka anne?
<laughs>
Azatcığım neden lambayı kapattın?
Ama eskiden çok takardım Rümeysa.
He, evet sen eskiden bayağı kapattın.
Lambayı kapattı. Dur şöyle.
Ay eskiden bayağı şey takardın.
Eskiden çok takardım takı şey. Şimdi sadece künye takabilirim. Bir de normal bir tane yüzüğüm. Şimdi acayip sıkılıyorum.
Sen eskiden yüzük olsun, şu bileklikler olsun hiç takmıyordun. Şu an yine takıyorsun.
Yine takıyorum, başladım işte geri takmaya.
Küpe falan da. Ama bence çok yakışıyor hani.
He.
Güzel duruyor.
İşte gençken oluyor da insan sonra sıkılıyor. Sonra bir ara geri alışıyorsun.
Aynen. Ben de normalde benim kolumda da hep bir şeyler var ama size hemen hikayesini anlatayım ne oldu.
Ne oldu?
Yani daha bende de bilekliklerim. Şimdi geçen hafta işte Perşembe günü lazerdeyken çıkarmıştım ya. Bir daha da takmak nasip olmadı. Çünkü o gün biliyorsunuz da ilk Mirza'nın başına gelen olayı. O günden beri takamadım. Öyle kaldı çantamda.
Takarsın kızım.
Bak şimdi bahçeye gelmiş.
Kaybetme takılarını.
Öyle bende.
O var
Çok güzel.
Yok güzeller, güle güle tak.
burada ya.
Aynen.
Şunları da bu arada arka planda hiç görmeyin. Biz burada saat gösterirken onlar da bizi eve saat derecesine çevirmişler.
<laughs> Vallahi. Aynen öyle.
Bu düğme
Bu arada bu saat markasının bir kolyesi var.
Aa, ben onu soracaktım sana, saatle onu sevdim.
Şu saatli kolye. O çok güzel.
Aa, bana ondan istesene kız.
Adı neydi? Tam bir şey diyecektim. Bir tane yeni modelleri çıkmış ve saat hani yuvarlak değil de dört köşe.
Vay.
O daha yeni çıkacak. Onu bana yollayacaklar salı günden itibaren. Bakalım.
<laughs> Ben onu takarım bak, kolyeyi takarım.
Evet. Yani.
He, güzel.
Güzel duruyor.
Bu hediye
Veririm sana. Saat istemiyorsan onu veririm.
Saat takamıyorum. Saatleri çok seviyorum ama işte rahatsız oluyorum.
Olsun, kolye tak.
Kolyeyi seviyorum.
Güzel durur. O bir de biraz uzun gözüküyor.
Bir de niye çıkartayım? Dur, ben hani öyle gündelik de takmak istiyorum ya, hani sürekli yemek yapıyorum.
Dur bir ben hemen geliyorum.
Hamur yapıyorum, o yüzden çıkartıyorum, sinirleniyor insan.
Şimdi kolyemi getirecektim ama bulamadım. Nereye koydum acaba? Ama biliyorsunuz saat şeklinde kolye.
Allah. Ben gördüm onu boynunda.
Onun yeni modeli çıktı ama şu an daha piyasada yok yani.
Ha.
Önce bana gelecek, size göstereceğim. Şimdi anne bu takılarım da var, hiç takmadım biliyor musun? Hiç fırsat olmadı.
Vallahi.
Bak set. Bir arkadan.
Ha, güzel.
Olmaz.
Bir de şöyle iki tane künyem vardı. Bunlar çok ince, zarif.
Ha, onlar da çok tatlı. He, onları taksana sürekli dursun.
He, bunları takayım. Bunlar solmayan zaten.
Onlar renkleri solmuyor mu?
Yüzüm vermeyin. Anne yüzüm.
Bizi adam kandırmıştı Antalya'da, dedi ki hepsi koptular benimkiler, biliyor musun?
Evet. Vallahi.
Geldiğim gün koptu.
Bunlar tatlıymıştır. Bunları takayım direkt aklıma gelmişken. Elimde boş zaten.
He, bir de gündelik onlar, hani bir yere takılacak bir şey değil.
Aynen.
Vay, Azad'ın da lambası varmış he.
O benim.
Evet.
O benden.
Ya.
Azat, onu sana kim almış?
Musa.
<laughs> Musa.
Benim adım Musa mı?
Aha.
Ne?
Yanında sakın misin?
Anne bana taksana.
Mimi hey. Getir.
Ya şu en dibe değil de birkaç tane auslassen.
Bir bak.
Hey, o ne?
Onu kapattım.
İyi mi?
Seyit Mirza da meraklı meraklı.
İyi mi?
Aha. Dur onu da yanına
Anne
O
koy bunlar.
baksana.
kutuyu da ona ver bari.
Dur anneciğim, sana da bu kutuyu verelim.
Al, bu da Mimi'nin hediyesi.
Bu da Seyit Mirza'mın hediyesi.
Çok takma da görsün çıktığını.
Bak.
Wow, Mimi bu da senin.
Onun kuşunda içinde ne var?
Ay, ne var? Boş kutusu.
Bunlar dursun. Değil mi anne?
Getir tak.
Şunları takalım.
Ay, da salkımmalıklı.
Hı hı. Şunlar.
Bu da hediye.
Çok dar yapma.
Dur.
Kimse göremiyor.
Hı. Böyle zarif bence.
Nerede kimse?
Aa, çok tatlı durdular.
Kimse göremiyoruz.
Değil mi?
Ana ne güzel sağlıklı. Ben şimdi o benim kolumda olsun işte, ben bir yere takar kırarım onu, koparırım.
Nerede?
Çok güzel ama böyle.
O yüzden altınım hep kopuyor. Bakın altınım yine yok.
O yumunu
Tek yuvarlak altınım yine koptu.
Yine mi?
<laughs>
Anne sana da altın dayanmıyor.
Bana hiçbir şey dayanmıyor. Her şeyi kopartıp atıyorum vallahi.
Vallahi. Aşk olsun. Şu güzelmiş.
Ya öyle güzel güzel kullan. İşte saati de mesela onun yanına saklıyorlar.
Aynen, çok güzel duruyor.
O altınlı saati bir göster bana.
Şu an tabii ayarlanmadı da öyle üstten göstereyim.
Yok, öylesine bir model olarak denemek için.
Şimdi görelim.
Aa, bak nasıl güzel durdu.
Anne.
Dur şöyle yakına gelin.
Şimdi görüyorum.
Çok güzel oldu.
Wow.
Aynı böyle takacağım.
Gerçekten güzel oldu. Yani bu şekilde takın işte kendinize. Gençsiniz. Takın takın.
Sen de tak. <laughs>
Her şey zamanında yerinde güzel. Tamam biz de daha öyle yaşlı değiliz ama tabii sizin yaşınızda takmak daha bir farklı. Bizim yaşımızda takmak daha bir farklı.
Vallahi bilemiyorum ben.
Yo yo güzel.
Bence fark etmez.
Hı, çok güzeller. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hadi bakalım.